Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in tatilden ilk paylaşımlarını takdim ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Lisabon'dan ilk paylaşımlarını yayınladı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Bildiğiniz üzere birkaç gündür Mert Ramazan Demir'in Instagram hesabı kapatılmıştı. Yeniden hesap geri döndü ve Mert Ramazan Demir ilk paylaşımını yaptı. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.